Chat geldiğiniz zaman şimdi e, bugün bir müşteri yazdı, tamam mı? Ona bir e, logo yapmamız gerekecek. X-Gamer Koray Y T X ilk yazmış. Hoş geldin kankam. İyi ki geldin. Sefalar getirdin, hoş geldin. Şakşukacı geri geldi demiş Uga. Hoş geldin kanka. Şimdi beyler bir tane dediğim gibi bir adam var. Adam demeyeyim tabi, şey saygısızlık olur. Şey olarak yani. Biri var işte, bir adam. Dedi ki bana bir logo lazım şu şekilde. Bana attı logoyu. Ona bir logo hazırlayacağız şimdi. Sizin karşınızda yapacağım. Photoshop'tan falan. Şimdi dosya aç diyelim. Yok aç değil, bekle. Yeni oluşturalım bir tane. Arkası falan transparan olması lazım. Özel diyelim. Ee, tamam, piksel olacak. Hop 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 hop. Adam daha iyidir adam. <laughs> Beynim yandı oğlum benim de. Tamam, bu böyle. Ee, bir fotoğraf web diyelim. Logo olarak gözüken var mı? Bir kare lazım bize. beş yüze beş yüz nasıl sizce? beş yüze beş yüzlük bir şey lazım bize. Ee, beş yüze beş yüzlük niye diye soracaksınız. Bak bir dakika, adamın logoyu bir indireyim. Bana attın yani. Ee, göstereyim size de. Heh. Bak chat, adamın istediği logo şöyle bir şey. Hmm. Adamın istediği logo böyle. Aynen böyle yani. Biz bunun aynısını arkası transparan şekilde yapacağız. Anladınız mı? İnşallah anlamışsınızdır. Anlamışsınızdır aslında, siz zeki insansınız. Şimdi bunu açıyoruz beyler, tamam mı? otuz bir bre dostum. Uga kardeşim, sen benim yerime çalış istiyorsan hatta. Ben bırakayım bu işleri, sen baba prosun. Neler diyorsun öyle Uga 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 Uga. Neler diyorsun sen ya Uga ya. Baba pro Uga ya. Uga baba pro. <laughs> Uga baba pro. Chat, Uga baba pro geldi.
Yani Uga Baba Pro ya. Bu adam Pro'nun da prosu chat. Şu şekilde seçelim mesela biz şu logoyu. Sadece bu logoyu olmak üzere. Biraz kötü seçiyorum ama biraz hızlı şekilde seçiyorum ki. Normal katmana dönüştür. Abi o bir dakika. O abimiz bize zehi dedi. Neden demeyeyim aslan parçası. Şimdi bunu sil. Tamam mı? Burada kalsın. Hatta bir dakika bunu silme. Geri getir. Tamam mı? Normal katmana dönüştür bunu. Şuradan e, hızlı seçim aracını seç aslan parçası. Bak nereyi seçiyorum biliyor musun? Ama yok böyle değil. Seçimi kaldır. Şunun birazcık boyutunu küçük küçültek la. Sadece şuraları seçmesini istiyorum ama maalesef seçmiyor. Tersini seç. Mama me. Tak tak. Bakın nesne seçmeyle seçelim. Şöyle. Ondan sonra şöyle. Hatta bir dakika ben direkt şöyle yapayım abi. Tamam. Sonra bunu tutacaksın. Normal katmana dönüştür diyeceksin, tamam mı? Chat bak geldi buraya. M'si geldi bunun. Tamam mı? Bu bir kalsın şimdi burada. Bunu ne yapalım? Dosyadan mı yapsak? Ya da yok şöyle yapalım. Bu M kalsın burada. Bunun şeyleri alacağız. Arkası siyah bir yere koyup daha sonra onun arkasını boşaltalım. Oha çok zekice bir şey buldum. Bir dakika. Yeni de e, buradan iki yüz elli yok ya da beş yüze beş yüzlük bir tane dosya oluştur abi. Oluştur. Bir de oha bir de beş yüze beş yüz çok büyük oldu. Yeni e, yüze yüzlük olsun belki olur. Evet tamam. Bu dosya yüze yüzlük değil, biraz daha büyük. iki yüz elli iki yüz elli. Tamam. Chat burada mısınız? Biraz bakamıyorum chat'e ama şu an. K B. Zaten bir şey de yazmamışsınız gördüğüm kadarıyla. Ya bu adamın bu logosu kaça kaç ya, ben onu harbi anlamadım. yüz, yüz elliye yüz elli yapacağız yeterli. Tamam. Tamam bir fark yok. Tamam yüz elliye yüz elliymiş adamınki de. Şimdi bunu normal katmana dönüştür diyorum. Tamam mı chat? Bunu siliyorum.
Bayağı sildim bak. Buradan hızlı seçimi seçiyorum yine. Şuradan sadece şurayı seçiyorum. Alıyorum elime bunu buraya, hop. Taşıyorum, bırakıyorum chat. Gördünüz mü sihri? Bakın burası full böyle oldu. Şimdi bunu bir farklı kaydet diyelim mesela. Deneyelim. Adam arkası boş istedi çünkü tamamen. Bunu J P G değil P N G olarak kaydet. P N G kaydet. Okey. Bakalım nasılmış. Bir dakika chat. Bu. Oldu vallahi oldu, billahi oldu. Ç- cihat. Cihat oldu. Tamam, yaptık.